Selim Bey, kartınızı alayım lütfen.
Tabii. Buyurun lütfen.
Taksit ister misiniz? Altı veya dokuz taksite bölebilirim.
Yok, gerek yok. Tek çekim olsun. Ee, aracın arka koltuğuna bırakabilirler mi?
Hemen ayarlarız. Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim, iyi çalışmalar.
Rica ederim.
on dakikaya sendeyim.
On dakikaya mı? Tamam, sakin ol. Olacak. Aldım. Görüşürüz Serra. Görüşürüz. Hepsi mi pahalı olur arkadaş ya?
Ne haber?
Hiç, ne haber olsun?
İyi. Hadi atla gidelim bir an önce.
Bu kutu ne böyle?
O şey ya, bir nevi kum torbasının gelişmiş hali.
Yuh. Buna bu kadar para mı verdin cidden?
Öyle deme. Ben onun gelmesini neredeyse bir aydır bekliyorum. Mühim bir alet o benim için.
Hı. E, beklediğine değmiş o zaman. Kavuşmuşsun sonuçta.
Selamlar. Ne bu haliniz? Ne oldu?
Ne varmış ya halimizde, normallik öyle. <laughs> Yani.
Soruya soruyla cevap verilmesinden hoşlanmadığımı unutacak kadar şaşkınsınız nedense.
Şimdi e, sana bir haberimiz var.
Ne?
Ama e,
Ne söyle? Ay Burak'la mı ilgili ne oldu? Bir şey mi oldu? Haber mi geldi?
Yani birazcık Burak, e, birazcık sen, çokça Selim ve bir de...
Üf! Geveleme ağzına, söyle ne söyleyeceksen.
Selim'le Serra'yı sarmaş dolaş görenler olmuş.
Ne demek sarmaş dolaş? Ders falan çalışıyorlardır. Yoksa Selim'in ne işi olur Serra'yla?
Yani biraz özel ve ince bir iş olduğu kesin gibi ama bir bak istersen.
Ben yiyecek bir şeyler alayım. Geldim.
Zavallı Serra başına nasıl büyük bir bela aldığının farkında bile değil.
Zavallı Serra. Daha düne kadar tokat atıyordun kıza. Bu nefretten acımaya ne ara evrildi ben anlamadım.
Zeynep'ciğim, o ayrı, bu ayrı. Aynı şey değil.
Pardon.
Lütfen.
Pardon, özür dilerim.
Yani.
Pardon, affedersin. Ah, bir sürü şey almışım.
Ay, tatlı yiyelim. Benim termosum vardı. Gördünüz mü?
Ee, sen yine de akşamki yemek teklifimi bir düşün.
Yok, gerçekten gelemem. Bir sürü işim var benim evde yapmam gereken.
Ya Serra ne işin olabilir ki? Kesin ders çalışacaksın. Başka işin falan yoktur.
Ne haber Serra?
İyilik senden.
İyiyim. Ee, arkadaşınla tanıştırmak yok mu?
Selim, Nazlı.
Memnun oldum Nazım.
Memnun oldum.
Ee, ne oldu iş durumu? Görüştünüz mü?
Görüştüm. Yarın başlıyorum. Vallahi bayıldılar bana. Ya müdürüm bana dibi düştü. O derece yani.
Süper, çok sevindim. Hayırlı olsun.
Sağ ol ya. Vallahi sayende iş buldum. Bunu unuttum sanma.
Aslında senin sayende. Sen kafenin işletmecisine mesaj atmıştın ya hani.
Ha, hatırladım şu çılgın arkadaşın.
Bak sen, sevgilisinin arkadaşı için de neler yaparmış öyle.
Ee, benim dersim var Nazlım. Geç kalmayayım, gidelim biz.
Nazım çok memnun oldum tekrardan. Yeni işin de hayırlı olsun.
Sağ ol canımcım. Görüşelim.
Görüşürüz.
Vay arkadaş. Bizim pısırık da zengin oğlanı kafalamış. Mis gibi takılıyor vallahi.
Selim Kutlusay bu. Bu okulun sahibi sayılır kendisi.
Kim? Bu giden mi?
He. Şanslı evde doğmuş artist. Bizim gibi değil yani.
Sen kimsin peki?
Ali ben. Güvenlikçi. Memnun oldum.
Ben de kafenin yeni garsonu Nazlım. Memnun oldum.
Gel Selim.
Selam. Ne haber kızlar?
Haberler sende.
Yeni sevgilin hayırlı uğurlu olsun Selimciğim.
Ha. Bu okulda da hiçbir şey gizli kalmıyor arkadaş.
Niye? Sen gizli kalmasını mı tercih ederdin?
Yo, gizli kalmasını tercih etseydim şu an burada bunu konuşuyor olmazdık zaten.
Oo, siz bayağı sevgilisiniz yani Serra'yla.
Yani yeni başladık. Deniyoruz diyelim.
Yuh be Selim. Bula bula Serra'yı mı buldun cidden?
Niye?
Burak ne olacak?
Ne olmuş bura?
Biricik'in söylediklerini ne çabuk unuttun. Burak ve Serra arasında kesin bir şeyler var dedi, hatırlasana.
Zeynep, Biricik onu bir kere laf olsun diye söyledi. Ciddi değildi yani. Ayrıca aralarında bir şey olduysa bile o aşk meşk değildi ki. Niye kız herkesin içinde Burak'a tokat atsın o zaman, değil mi? Yanılıyor muyum? Ha?
Bugünlerde herkes her şeyi unutur oldu. Düne kadar Burak'ın kazası için suçluyorduk biz bu kızı. Hatırlatırım.
Ne var yani Zeynep? Aa,
Ne mi var? Ha, utanmasan tuvalette sıkıştırıp tokat attığın kızı bize karşı savunmaya kalkacaksın.
Tokat. Ne tokadı?
Neden Selim? Neden? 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 Neden yaptın? Neden yaptın? Neden yaptın? Neden? Neden? Neden yaptın?
Bunun hesabını vereceksin Serra. Bunun hesabını vereceksin kızım. Koşarak kaçacaksın Selim'in yanından. Koşarak.